Evet sevgili yaylar, Güneş, Yükselen Ay ve Stelyum Yaylar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle farklı bir açılım gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Burada öncelikle bu desteden sizler için parayla ilgili, iş, para, eğitim, kariyerle ilgili bir şeyler alacağım. Başlıklar alacağım. Buradan da aşkla ilgili alacağım. İkisini de benden ayrı ayrı isteyenler var aranızda. Ve ben de ikisini tek bir videoda birleştireyim istedim arkadaşlar. Hızlı bir göz atışı yapacağız. Önümüzdeki 10 günlük süre içerisinde bu videoya ne zaman denk gelirsen o zaman geçerli olacak şekilde, yani hani diyorlar ya zamansız zaman diye, ben o şekilde niyetimi aldım. Umarım karşına da bu şekilde çıkar. Tam ihtiyacın olduğunda çıksın ki o zaman izle, bir şeyler al bu videodan diyelim. Arkadaşlar aşkla ilgili meseleyi de bir karıştıralım. İşle ilgili sevgili yaylar, korkuyor musunuz? Ha? Ne oluyor? Başaramayacağım. O kadar yükün altına girdim. Borcum var, şu var, bu var. İşte gitmek istiyorum, gidemiyorum. Cesur ol biraz ya. Ha? Keşfet bu yolu. Bak sana yanında, yanı başında, yanı yönünde bak, görüyor musun? Birileri var, bir şeyler söylüyorlar. Bunu niye açtım ki? 2, 3 arkadaşlar, hemen arkasına alalım. Zaten aynıya gelecek yani, ben de aynı sıralamayla gidecektim ya. Böyle ters çeviriyordum. Aynı şey oluyor. Şimdi burayı karıştırırken de bilmenizi isterim ki ikisi için de niyet ediyorum ve sıralama olarak da önce hangi sıra, hangi sonra, sonra hangi sıra, onu niyet ediyorum. Açarken de sırası geldiğinde söylüyorum arkadaşlar. Tarotla böyle bir bağlantımız var zaten, biliyorsunuz ki, değil mi? Bazılarınız merak ediyor böyle şeyleri, öğrenmek falan istiyor olabilirler. Buna da yoğun bir talep gelecek olursa tabii ki ben de naçizane kendi çapımda, kendi bilgi becerimi, kendi yöntemlerimi sizlere aktarmaya hazırım. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Çoğu meslek dalıyla ilgili de eğitmenlikler, kurslar verdim. Online olarak da verdim, yüz yüze de verdim. Bireysel olarak bu yaşıma kadar bir sürü şey yaptım arkadaşlar. Bilginiz olsun diyelim. Şimdi düz mü bu kartlar, düzgün mü? Size güzel, hoş bir görüntü sunabiliyor muyuz? Evet. Yaklaşık olarak idare eder bir durum var. Bak sana diyor ki korkular, gitmek dedim, ben söyledim sana. Ben zaten bunu gördüm, söyledim sana. Değil mi? Bir şeyler oluyor. Bir mucize olsun. Bir şey istiyorum. Allah'ım gece gündüz dua ediyorum, karşıma bir şey çıkar der gibisin ama sıkışıp kalmış hissediyorsun. Gitmekle ilgili arkadaşlar mesele. Bir yerlere gitmek istiyorsun. Bir yerlerden gitmek istiyorsun. Korkuyorsun, gidemeyeceğim zannediyorsun. Ama burada bak, çözümü bulacaksın. Gideceksin. İsteğin şeklinde olacak. Dilediğin, istediğin noktada olacak arkadaşlar. Ama bunun için Ne istiyorlar senden? <laughs> Mesela şey gibi düşünün. Cehennemden çıkmak için ruhunu şeytana satmalısın gibi. Böyle bir şey değil tabii ki de. <laughs> Arkadaşlar çalışmam mı isteniyor? Ne isteniyor? Bak sana diyor ki cesur ol ve bulunduğun durumdan çıkmanın yollarını keşfet. Var diyor yolu ve gideceksin diyor. Sana bu mucizeyi de vereceğiz diyor. Ama oturup mucize beklemeyle olmuyor arkadaşlar bunlar. Sanki bir şeyler gelişecek gibi. Yeni başlayan bir projeler çok mantıklı gelmiştir. Ha ne kadar güzel, bunu yapsak parayı kırarız dediğin şeyler olabilir. Bunlarla ilgilen biraz. Onlardan bahsediyor sana. Şimdi aşk meselesine geldim senin için. Diyor ki sevgili yay. Bu arada söyledik mi bilmiyorum ama Güneş yükselen ay ve stelyum yaylar takip edebilirler, izleyebilirler arkadaşlar. Aklıma gelmişken tekrar edeyim söylemediysem. Böyle bir durum var bak burada. Taş duygusal olarak müsait değil. Yoluna devam etmek, mutluluğunu tekrar bulmak için senin en yüksek hayrına diyor. Bir kişi var. Düşündüğün bir kişi. Bu kişi psikopat. Ben sana söyledim daha önce de. Bir videomda söyledim, hatırlıyorum. Bu kişi şizofren olabilir. Bu kişinin davranış bozukluğu olabilir. Gerçekten bipolar olabilir. Gerçekten ruhsal anlamda sorunlar yaşayan bir birey olabilir arkadaşlar. Veya hayatında her şeyini bir yerlere indeksleyerek yaşayan bir insan olabilir. Dünyada benim gördüğüm en tehlikeli insan tiplerinden birisidir. Kıyaslar kendisini, arkadaşını, ailesini, annesini, babasını, her şeyi kıyaslar birileriyle sürekli. Der ki mesela şu, ha bu daha güzel. Bu daha, bu, şu, şu, şu. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir dünya yok. Ya bu insandan uzak durman gerekiyor senin. Bunu söylüyor kartlar sana bak. Bu insanla ilgili sen de önünü göremiyorsun zaten. Ama bir takıntı geliştirmiş durumdasın. Bir bağımlılık, bir takıntı enerjisi. Çünkü kendini bu insana karşı başarısız hissediyorsun. O insan da seninle iletişim kurmuyor. İletişim taleplerine karşılık vermiyor. Öyle bir durum var. Ama sen onu engellersen, sen ondan gittiğinde de o sana gelir ya hani. Öyle bir durum var sanki. Ama kartlar sana diyor ki sen uzaklaş, git, kendi hayatını kur. Bu kişiyi hayatından komple çıkar diyor. Öyle olduğunda da bu kişi gelecek. Bunu sana söylüyor. Bu sefer de sen mi direneceksin artık? Yoksa direnmeyecek misin? Ona kararını da verecek olan kişi sensin. İkinci sırada kartım sana diyor ki ruh eşi. Bu kişi senin iş hayatında çok uyumlu olduğun bir kişi olabilir veya gerçek anlamda iş hayatından bir kişiyle aşk yaşama durumun söz konusu olabilir arkadaşlar. Şimdi ama aşktan Bir bağımsız düşünecek olursam, tamamen iş olarak düşünürsem, iş, para, eğitim, kariyer olarak düşünürsem buraya arkadaşlar sanki hayal ettiğin, çok özlediğin, bak ruheşi kartları zaten nedir? Kupa altılısıdır. Doğru mu? Bu ne? Kupa yedilisi. Altılı kart neyi anlatır bize? Kupa altılısı bir şeyi özlemeyi veya bir şeyi çok istemeyi, ondan sonra çocuklarla ilgili durumları, hediyeleşmeyi, onun gibi şeyleri anlatır. İstediğin bir şeyleri böyle hani istiyorsun ama özlemişsin çünkü uzakta. <laughs> Hani erişemiyorsun. Daha yok. Hayatında değil. Onunla ilgili bak ne yapsam, hangi yoldan gitsem ya da işte hayallerim şunlar şunlar hangilerini gerçekleştireceğim vesaire gibi bir durumlardan bahsediyor. Çok istediğin bir iş, çok istediğin bir proje önüne çıkacak ve bu seni güçlendirecek olabilir. Ama bununla ilgili de bir ortaklıklar, bir kararlar, bir şeyler, bir şeyler vermen gerekebilir arkadaşlar diyor. Kartlarımız diyor, diyor, diyor. Güzel. Hem isteklerin yönünde ilerlemelisin hem de akılcı ilerlemelisin diyor. Yani ben böyle istiyorum diye böyle olacak demenin hiçbir manası yoktur. İş hayatında biliyorsun ki aptallıktan başka bir şey değildir arkadaşlar. Böyle şeyler yapmayın. İkinci sıra sana diyor ki adalet, aşk hayatınla ilgili bir adalet gündemi var. Sana söyleyebilirim ki çok geçmişlerden ilginç bir kişiyle bir aşk yaşama ihtimalin yüksek. Ben aslında bu kişiyi seviyormuşum, o kadar sövdüm ama diyebilirsin sevgili yay, haberin olsun. İstemezsin şu anda söylesem sana. Hani gelse birisi sana dese ki ya hani şu vardı ya, hatırlıyor musun? Ya hatırlıyorum tabii, hatırlamaz mıyım? Hayatımı mahvetti falan diyorsun sen de. <laughs> O seni seviyormuş hala diyor. Ve bir düşünüyorsun ya ben aslında onu seviyormuşum. Bunun gibi bir şey. Burası onu anlatmıyor. Ben sana bunu haricen söyledim. İçimden geldiği için söyledim. Devam ediyorum arkadaşlar. Size temelleri daha sağlam bir şey sunarak doğru olanı yapmaya ve dengeyi sağlamaya çalışan birisi olduğundan bahsediyor. Bu kişi sizden kaçıyor, sizden gizleniyor, sizden saklanıyor. Sizinle ilgili duygularını size aktarmaktan biraz geri duruyor. Çünkü ortamda bir karmaşa söz konusu olabilir. Neyle ilgili? Baba ile ilgili olabilir. Ciddiyetle ilgili olabilir. Anladın mı? Ya da daha önce bu kişiyle bir umursamaz tavırlar takınılmış olabilir. Hani siz reddedilmiş veya sizin reddettiğiniz bir senaryoda olabilir. Böyle şeyler yaşanmış olabilir. Yani ciddi düşündüğünüz ama sonradan vazgeçtiğiniz bir kişi olabilir. Hala değer verdiğinizi açık ve net bir şekilde görüyorum. Az önce kartlara bakmadan önce söylediğim şeyler bu kişi için geçerli olabilir. Geçmişinizde iz bırakmış, derin izler bırakmış bir aşk hikayesinden bahsediyorum arkadaşlar. Hayatınızın en büyük aşkı diyebileceğiniz o aşkla ilgili sanki gelişme yaşanabilir.
Ha? <laughs> Öyle gibi. Bence öyle. Öyle siz de kapatmışsınız, o da kapatmış. Yokmuş gibi davranıyor. Belki aranızda başka muhabbetler var. Onlar için belki size köpek gibi davranıyor olabilir. Anladınız mı? Ama bu kişi gönlü sizde ve bırakmak da istemiyor arkadaşlar. Bir sonraki sıram sana diyor ki iş hayatınla ilgili cadı. Bak bu cadı çok önemli bir cadı. Unutma bu cadıyı. Ne anlatıyor? İçindeki cadıyı uyandır. İçindeki gücü keşfet. Gizli yeteneklerini tezahür etmeye başladı. Bak sen bir konuda iyisin demek ki. Bunun farkında değilsin sadece. Ne bu? Mesela diyelim ki insanları yönetmek konusunda iyiysen çavuş olabilirsin. <laughs> En basitinden arkadaşlar. Ne yapabilirsin? İnsanları yönetmek konusunda iyiysen şef olabilirsin, ekip lideri olabilirsin. Bir konuda, bir projede insanlara liderlik yapabilirsin. Bak burada liderlik var diye söylemiyorum. Yay, senin özgür ruhuna belki uyuyordur diye söylüyorum. Ama genelde sen böyle liderliği üstlenmek değil de o ekibin içinde lidere karşı ayaklanma konusunda çok iyi olan bir karaktere sahip olabilirsin. Yani yaylar biraz hani asi ve özgürlüklerine düşkün. Hani tamam öyle, madem öyle diyorsunuz öyle yapalım bakalım falan deyip sonrasında ya gördünüz mü ben size demiştim demeyi seven <laughs> bir karakteri var diye düşünüyorum. Arkadaşlar bak ortaklıkları ilgilendiren, tamam mı? İşleri, yeni bağlantıları, yeni karar verilecek şeyleri bak sizi zirveye taşıyacak. Gerçekten çok güzel enerjilerle geliyor. Çok güzel yerlere taşıyacak olan bazı şeyler var. Bunlarla ilgili şanslı bir dönemdesin diyor sana bir. Bak az önceki liderlik miderlik onları bir kenara bırak. Onlar benim sohbetim olsun. Sana şurayı söyleyeyim. Sen gerçekten şanslı bir dönemdesin. Yeni anlaşmalar, yeni ticari sözleşmeler, yeni şeylerle ilgili okey güzel. Ama benim sana Merkür Retro ile ilgili eğer ona denk gelen bir tarihte izliyorsan bu videoyu. Tamam mı? Merkür Retro'ya denk gelen tarihte izliyorsan Retro'nun ya çıkışını, bitimini beklemelisin. Anladın mı? Ya da işte <laughs> çünkü sorun yaşama diye söylüyorum. İşte karar alacaksan, imza atacaksan mesela dikkat eden arkadaşlarım vardır. Ay boşlukta mı değil mi ona bakabilirsin. Bunlar da tavsiye olarak geçsin, devam. Şurayı düzgünce bir daha anlatayım sana. Diyor ki burada bak sen bir konuda yeteneklisin. Bunun farkında olmayabilirsin. Örneğin nedir bu? Video üretmek olabilir. Yapay zeka kullanımı olabilir. Tamam mı? Yeni bir şeyi fark etmek, keşfetmek, Ar-Ge kısmı olabilir. Sadece bununla ilgilen arkadaşım. Sadece bunu yap. Tamam mı? Olacak. Bunu söylüyor ama bunları paylaşmalısın. Yani bir ekibin varsa demelisin ki kardeşler ben bunu yapıyorum.
Bak değerli olacaksın. Ben bunu yapıyorum. Siz de şunları yapın. İşleri bölüş. Çünkü her şey senin sırtında olursa ilerleyemezsin. O kadar yükü taşıyamazsın. Bu zenginliğe erişemezsin. Ama burası seni bu zenginliğe götürecek diyor. Sen içindeki o yeteneği fark edersen. Belki iş satmakta çok iyisindir. Git iş sat. Pazarla, bir şeyler yap. Belki birilerini finanse etmekte çok iyisindir. Finansör ol. Ver parayı. Çalışsınlar, sen kazan. Anladın mı? Böyle örnekleri çoğaltabilirsin. Kendi içinde aşkla ilgili bir özgürlük durumundan bahsediyor arkadaşlar. Ama buna gelmeden önce senden bazı dileklerim, isteklerim, taleplerim var. Umarım söylememişimdir. İki kez tekrarlamıyorumdur. Öyleyse lütfen burayı sardır, atla, ileriye geç. Ama değilse dinle. Bak şimdi. Kanalın katıl bölümü açıldı arkadaşlar. Bu bölümde kişiye özel bireysel danışmanlıklar vesaire durumları var. Bunları sağlayabiliyorum sizler için. Paketler var farklı farklı. İsterseniz destek olmak için küçük paketler de var. İşte süperler, chatler, bilmem neler, bir sürü mesele var orada. Ne bileyim, emojiler, yıldızlar, yanınızda çıkan ikonlar falan. Okey. Bunları değerlendirebilirsiniz. Veya derseniz ki ben sana tek seferlik işte bir çay ısmarlamak istiyorum. Hemen bu videonun altında teşekkür et butonu var. Ona basarsan teşekkür butonundan bana dilediğin miktarda küçük sembolik rakamlardan başlayarak dilediğin miktarda arkadaşlar ne yapabiliyorsun? Destekte bulunabiliyorsun devam etmem için. Ve sonrasında bak, kanala abone olmak, yorum yapmak, arkadaşlarına bu videoyu paylaşmak, beğenmek, bunlar tamamen ücretsiz. Hype yapmak tamamen ücretsiz. Bunları da yaparak bana destek olabilirsin. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsan, bu kalitede devam etmemizi istiyorsan arkadaşlar, biliyorsun ki benim profesyonel hayatım bu kanaldan sürdürülebilecek halde değil. Yani biliyorsundur. Aşağı yukarı benim zaten sürdürdüğüm bir iş hayatım var. Ondan zaman ayırıp bunları yapmaya çalışıyorum. Böyle bir durum var. Bilgin olsun. Öte yandan benden bireysel olarak danışmanlık istiyorsan, bir şeyler gel yüz yüze konuşalım istiyorsan, bak aynı şehirdeysek yüz yüze, değilsek <laughs> görüntülü konuşarak veya işte çeşitli yollarla ses kaydı olur, ne bileyim video kaydı olur falan filan. İstediğin, dilediğin sorulara da bakabiliriz. Bunun için ne yapabilirsin? Bu videonun altında, orada burada kanalda bir sürü yerde var. Formu bulabilirsin. Bir form var. Link. Tıklıyorsun. Orada adı soyadı işte ne bileyim numarası falan bir şeyler var. Onları dolduruyorsun. Ben sana ulaşıyorum. Sonra randevulaşıyoruz arkadaşlar. Bak sana diyor ki özgürlük. Bu kişi kendisini hapsettiği hapishaneden kurtuluyor ve onu senden uzak tutan her şeyi geride bırakıyor diyor.
Bu kişi uzaklarda olabilir arkadaşlar. Bir, uzun süredir bu konuyu düşünüyor olabilir. Bu konuyla ilgili bir takım girişimler yapmaya çalışıyor olabilir. Bunu yokluyor olabilir. Sen hatta yazdan ve hatta Nisan'dan bu yana kadar sen bu kişiyle ilgili sürekli olarak belki ya içsel bir şeyler hissettin ya birileri geldi dedik ya sanki şöyle olacak gibi. <laughs> Bu kişi var ya o sanki gelecek gibi. Ne bileyim böyle şeyler hissetmiş olabilirsin. Bak bu kişi çaba gösteriyor şu anda bununla ilgili. Belki sana bunları hiç belli etmiyor dediğim gibi. Belki bu konuyla ilgili hiç oralı değil. Belki anladın mı? Böyle bir mesele var. Ama bu kişi seninle tamamlanmaya gelmek istiyor. Böyle bir durumu var. Sen bu kişiyle ilgili ha? Kararsız. Ben ne yapacağım gelirse düzelir mi? Bu aradaki acılar gider mi? Ben o şeyleri affeder miyim? Unutur muyum yaptıklarını dediğin noktalar olabilir. Belki de affedeceksin. Belki de ilerleyecek. Belki de büyüyecek arkadaşlar. Bu bunun gibi şeyler görünüyor burada. Bu arada senin hayatını şekillendirmek zorunda değil arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Çünkü bu sadece tarot. Bu Allah'ın emri değil. Bu doğanın kanunu değil. Bu bilimin yasası değil. Anladın mı? Bu <laughs> senin yaşamını sürdürmen gereken bir şey değil. Yani burada böyle oldu diye sen gidip istemeye istemeye birileriyle hayatını sürdürmek zorunda değilsin. Unutma. Tamam mı? Bunu da sana tarotçular söylemez, ben söyledim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum.